Hem yorgun hem argın durursunuz canlar. Biz mi harmanı savurduk, yoksa buğday derdine düştük de harman mı bizi savurdu? Ekini biç, harmanı kaldır, kanıya yükle. Sür değirmene, un elettir. Al beri, hamuru yoğur, ateşi yak, yufkayı aç, ocağa ver. Ekmek ola. Buğdayın ekmek olması için yürüdüğü yola, geçtiği badirelere bakıver hele. Var mı öyle değirmen taşında ezilmeden, elden ele yorulmadan, ataşlarda yanmadan oluvermek? Kolay mı öyle adam olmak? İşte buğday şu alem içinde insan olmaya en yakın olan. O sebepten olsa gerek buğday Adem'i yani adam olmaklığı temsil eder. Madem harman vakti, biz de başladık boş lakırdıya. Size buğdayın hikayesini tas tamam anlatıvereyim o vakit. Anlatıvereyim de dinle. Bir şeyin bitmesi için ekilmesi icap eder. Yani her şey bir tohumdan meydana gelir. Gerisi başka mesele. Tohum bu. Kimi yiter, kimi biter. Ama buğdayın bizatihi kendisi tohum. Çünkü o ilk var olan mevcudattan. Ama bir şeyin neslinin devamı için bir erkeğe bir de dişiye ihtiyaç var idir. Böl şu buğday tanesini ikiye, bir yanı Adem, bir yanı Havva. Erenler derler ki, buğdayın elif sırrı karnındadır. Ne ola bu elif sırrı?
Vahdet. Elif gibi deriz ya, hem arı, hem duru, hem bir. Çokluktan arınmış. Biz okumak, yazmak bilmez cahiliz. Ama bu nedir der iseniz, deriz ki Rabbimin kün, ol dediği yerde mesele noktalanmıştır. Kün, ol, nokta. Olur. Bunu tartışmak ahmak işidir. Bunları size anlatıveririm ama bunlar sırrıdır. Hak etmeyene ifşa etmek kişiye kötülüktür. Ne der atalar? Süt çocuğuna bulgur verilmez. Dişi kırılır. Aşksız kişi hayvan olur. İşte buğdayın ortasındaki bu elif toprağa düşende ulu bir ekinliğe dönüşür. Nasıl ki Adem'le Havva anamızdan ulu bir insanlık çınarı doğar, işte tam öyle. Bunlar kitaplarda yazmaz canlar. Ama sanman ki bizde marifet var idir. Bilen söylemez, söyleyen bilmez. Demem odur ki Adem ile Havva bir buğday tanesinin iki yarısıdır. Nefsi temsil eden Hazreti Adem'den sonra ve Hazreti Adem'in nefsinden yaratıldı. Amenna. İşte o Havva yani dişi Adem'e ayna olmuş. Adem o aynada kendini görüp nefsinin güzelliğine hayran olmuştur. O kadar ki nefsinin güzelliği Rabbinin emrini yani kendi hakikatini unutmasına sebep oldu. Nefsine tabi olunca da cennetten uzağa düştü. Adem'in cenneti kendi hakikatiydi. E o vakit, hele söyle, anlatılan bu buğday hikayesi de neyin nesi ola? Ne der bu kıssa bize? Öyle ya, hissesiz kıssa olmaz. Olsa da boş laftır deriz. Madem onu da deyivereyim. Uzattık zaten. Buğday ekmek olur, nefsi doyurur. Nefsin arzularının remzidir buğday. Her kim ki nefsinin arzularına tabi olur da kendi hakikatini unutur ise cennetten de kovulur işte.
Ne istersin bizden?
Ailem, köylüm açtır. Buğday isterim.
Sana buğday yerine himmet versek,
Buğday isterim.
iki nefes versek,
Himmetle nefesle çoluk çocuk doyar mı hünkârım? Bana buğday gerek.
misafirimize kağnısı yükünce buğday verin.
Allah razı olsun hünkârım. Ben de büyük hata etmişim hünkârım. Siz bana himmet verdiniz. Ben ille de buğday istedim. Alın buğdayınızı. Evvel dediğiniz gibi bana nefes verin.
Onun vakti geçmiştir artık oğul. Senin kilidini açacak anahtarı başkasına devrettik. Git onu bul. Var nasibini Tapduk Emre'den iste gayrı. Senin anahtarın ondadır.
Sürüsüne bereket, şeyh efendiler, müftü efendiler anlatırlar ha anlatırlar. Var olalar. Anlatırlar ama sanılmaya ki din budur. Şimdi öyle bir hale getirdiler ki bu işi, sanki bu din abdestin nice alınacağından, orucu, namazı neyin bozacağından başka bir şey değildir. Oruç dediğin, abdest dediğin, namaz dediğin iman var ise var azizim. Hele sen şu imanı bozan şeylerden bahset bize de abdestimiz tuta. Anlat hele müftü efendi. Orucu nelerin bozduğunu ezber çok da zor değil. Sen asıl imanı bozan haller neler ola, onu anlat hele. Kul hakkı yemek, emeği hiçe saymak, işi ehline vermemek, adam kayırmak, işine ve tartısına hile karıştırmak, hırsa kapılmak, zayıf bulunca zulmetmek, büyük görünce dal kavukluk etmek, topluluk içine fitne sokmak, bölüştürmek değil, bölücülük yapmak.
Dostunu dahi kıskanmak. Yalan söylemek. Buğz beslemek. Hep söyleriz, bir kere daha söyleyelim. Ne der ulu atamız, pirimiz Ahmet Yesevi? Ağlaması göz boyar, her gün ayağa kayar. Kendini adam sayar ahir zaman şeyhleri.